Diyor ve seravilu İzan lem yusref ve huvel ekseru fakat qile innehu ismun a'cemiyyun humile ala muvazenihi ve qile ismun arabiyyun cem'u sirvaletin takdiren. Bu iza surife. Ama ve iza lem yusref. Ama ve iza surife zaten zaten fela işkale. Hani şimdi belki hatırına geliyor. Ee, Elfiye'de diyordu ki وَلِسَرَاوِلَ بِهَذَا الْجَمْعِ شَبَهٌ اِقْتَدَى عُمُومَ الْمَنْعِ. Acele etmeyin. Şimdi siz manasını bilmiyorsunuz tabii ama benimle söylüyorsunuz, düşünmüyorsunuz. Şimdi orada diyor ki Seravilo cem'a benzediği için o diyor ikteda umumel men'a. Yani el men'al amme mutlaka gayri musarrıftır. Yani mutlaka, yani iki vecih yoktur. Hani burada diyor ki feva izâ lem yusref, o zaman iki cevap verecek. Ve izâ surife zaten işkal yoktur. Yani demek ki munsarif de olabilir, gayri munsarif de olabilir. Ama İbn-i Hacib, bu İbn-i Hacib böyle diyor. Hani vakile orada İmam diyor, vakile fi vechani, işte o, o İbn-i Hacib'dir. Ama İbn-i Malik diyordu, redden ala İbn-i Hacib diyordu, ikteda umumel men'a. Yani ikteda el men'al amme. Mutlaka gayri munsariftir. İki vecih Yoktur diyor.
Yoktur. Ben.
Hatta orada Havaşiler diyordular orada ikteda umum men'i, umumel men'i söylemiş. İbn-i Hacib'i red etmek için öyle söylemiş. Hatta diyordu yani İbn Malik'in öyle söyleyip de İbn Hacib'i red etmeyen hakkı hakkı yoktur. Niye? Çünkü İbn Hacib sikattir. İttilai var. Mutlaka izâ lem yusref ve izâ surife bunu söylemişse bunu kafadan söylememiş ki. O ittilai var. Demek iki vecihli bulmuş ki öyle söylemiş yani. Anladın mı? İşte <clears throat> bu seravilu da aynı cem kaidesine varid olan şeylerden birisidir. Hani şimdi hadaciro, hadaciro, seravilo ayrı ayrıdır. Hadaciro biz diyorduk o hani hadaciro da cem'a değildi, seravilo da cem'a. Ama biz hadaciro'yu cevap verdik, bizim hadaciro cem'den menkuldur. Cem'den mi? Ama seravilo öyle de değil. Yani şimdi hadaciro gerçek cem-u hidacirin cem olarak gelmiş, biz diyoruz cem'den menkul. Ama seravilo öyle de değildir. O zaman biz hadaciro'ya cem' o hadaciro'ya cevap verince yani biz dedik cem'i esli için. Yani demek ki cem' ister hali olsun ister esli. Ama burada öyle değil. Burada cem'i esli yoktur. Cem'i çünkü seravilo zaten müfrettir. Bu sefer başka bir şekilde cevap diyeceğiz cem'i hükmü.
Seravilu gayri munsariftir. Gerçek cem'i değil. Çünkü ismi acemidir, müfrettir. O zaman cem'i değil. Aslında da cem'i değil. Hadaciro gibi. Ha bu zaman ne, ne diyeceğiz? Cem'i hükmü. Yani cem'in vezninde olduğu için o da cem'i hükmüdür. Yani bunu da öyle, yani birincisi birinciye cevap verince diyorduk. Cem' ister esli, ister hali, ister esli. Burada ise cem' ister hakiki, ister hükmü yani. Tamam. Diyor ve seravilu ile ahirihi yine cevabın an sualin mukadder. Takdiruhu en yukale kad tefeseyte. Sen kurtuldun anil işkalil varidi el varidi ala kaidetil cem'i el varidi bihadacire. Neyle kurtuldun? Bice'al cem'i a'amme min en yekune fil hali ev fil asli. Dedik ya. Öyle cevap verdi. Demek ki cem'i tahlil etti. Dedi, ister cem'i esli, ister cem'i hali olsun.
Hali olsun.
O da cem'i esliydi. Ha oradan kurtuldun. Peki o zaman fema tekulu fi seravile fe innehu ismu cinsin yutlaku alel vahidi vel kesiri yine olmaması lazım. Ve la cem'iyete fi la fil hali ve la fil esli. Yani hadaciro gibi de değildir. Desek ister cem'i esli cem'i hali diyelim. O zaman buna ne diyorsun? Tabi tabi ve la cem'iyete fi orada bir, bir şey daha, daha mı var? Feyenbeği feyenbeği en yekune munsarifen ma'annehu gayru munsarifen feecabe biennehu kad ihtilife fi serfihi ve men'i minhu.
Münsarifin.
Tabi şimdi sana soruyu sorarken hani dedi ki sen Hadaciro'da Hadaciro'dan kurtuldun.
Cemiyesi.
Sen Seravilu'da ne diyorsun? Çünkü demek ki yutlak al vahidi ve la cem'iyete fi ve ma'annehu gayru munsarifin. Yani sana soruyu sorunca sanki sanki demek ki işte bu gayri munsariftir olmaması lazım. Anladın? Biz ise diyoruz ki ya hilaf var. Ha, biz biraz soruyu te ted'if ediyoruz. Biraz soruyu zayıf yapıyor. Diyor zaten senin bu soru zaten bir, bir şeye göre zaten vardı olmuyor. Ancak bir ihtimale göre vardı. Ona can vereceğiz yani. O kadar da yani sen soruyu büyütüyorsun o kadar öyle bir büyük bir hava estiriyorsun o kadar da değil yani ha. Anladın? Fecabı bi ennehu kad ihtilife yani bundan gaye gaye yani demek ki cevabı ted'if etmek ha. Fecabı bi ennehu kad ihtilife fi serfihi ve men'i minhu fehuve izâ lem yusref ve huvel ekseru fi mevaridil istimali istimal yerlerinde yani terkiplerde ve vel ekseru fi mevaridil istimali o zaman feyeridu bihil işkalu ala kaidetil cem'i kema kulte eyyühessal. Doğrudur. Sen haklısın. Çünkü kaide cem odur. Cemiyet olacak siga şarttır. Siga tek kafi değildir.
Değildir.
O zaman biz de sana cevap vereceğiz. Fakat qile fi't-tefessi anhu innehu ismun a'cemiyyun leyse bicem'in la fil hali ve la fil esli Ama humile. O lakine olmaması lazım. Çünkü lakine yeri değildir. Yani bir istidrak yeri ismun a'cemiyun, ismi acemidir ama humile fî men'es serfi ala muvazenihi. Muvazenlerine, mevzunlarına hamil. Yani hani seravilu mesabihu gibi olduğu için mesabihu'ya hamil. Yani biz seravilu'yu muvazen kabul ediyoruz.
Ediyorsa
Onları muvazen. Ben ala muvazenihi okuyorum. Çünkü yani onlar asıldır. Seravilu onlara muvazindir ha. Hani şimdi hoca bu ismi acemi oldu mu o zaman hamil hamil hakkını kazanıyor. Hani seravilu ismi acemi oldu mu? Ha demek yabancı bir kelimedir. Yabancı bir kelimedir. Arapçaya girmiş.
بله نه
O zaman seravilu yabancı kelime olarak Arapçaya girince o zaman seravilu'ya Zeyd muamelesi mi yapalım, mesabihu muamelesi mi yapalım? Hangisi daha uygundur? Elbette mesabihu değil mi? Çünkü diyorlar ya acemi oldu mu, Arapçaya girdi mi dehil. Dehildir, dehil de cinsine meyil ediyor değil mi?
بله
E bu da cinsi o mevzunlarıdır.
بله
İnsan yabancı bir yere gittiği zaman demek kendi meslektaşlarını meyil ediyor, onları arıyor değil mi?
بله
E bu da aynı. Bu da yabancı bir kelimedir. Arapça girmişse biz mecburen onu mesabihu üzerine hamle edeceğiz. O, o muamele yapacağız. Zeyd muamelesi yapsak uygun değildir ki. Anladın? Humile, humile fimen eserfi ala muvazenihi. Ey ala ma yuvazinu o seravilu hu olmaya o da minel cumhur arabiye. Ke'enaime ve mesabiha fe innehu fi hukmihima min haythu vezni. Bu tesrihun bi muamele dümne. Zaten humile ala muvazeni demiyor demek onların veznindedir. Fehuve ve in lem yekun min kabil cemi hükmen hakikaten lakinnehu min kabil hükmen. Hani bazıları itiraz etmişler. Demişler kardeşim bizim bildiğimiz sebepler dokuz taneydi. Sen bir tane fazlalaştırdın. Çünkü diyorsun diyorsun e, e, seravilu izalem yusef humile ala muvazeni. Onun için o zaman yani ha sebeplerden birisi de elhamdu alel muvazenidir.
بله
Diyoruz yok biz böyle yapmakla bir, bir sebep fazlalaştırmıyoruz.
Sebep fazlalaştı.
Belki biz burada cemiyeti ta'min ediyoruz.
Bele ediyor.
Ha bu da demek ki seravilu mesabihu üzerine hamledilir. Yani ne demek? Yani o da onun vezninde olduğu için sanki o da cem'edir. O da da sanki cemiyet var. O zaman cemiyeti hükmü için gayri munsariftir. Belki hamlu alel muvazeni için gayri munsariftir. Ha. فَهُوَ اِنْ لَمْ يَكُنْ مِنْ قَبِلْ جَمِعِ حَقَدًا لَكِنَّهُ مِنْ قَبِلْ جَمِعِ حُكْمًا. O zaman fel cem'iyetu ala haza takdir a'ammu min en tekuna hakikaten ev hukmen veya hakikiyeten ev hukmiyeten. O zaman bak sarahaten diyor. Febina'u hazel cevabi ala ta'mimil cem'iyeti la ala ziyadeti sebebin ahire alel esli alel esbab tis'ati ve vel hamlu alel muvazeni kema qile. Bazıları itiraz etmişler öyle demişler yani ha. Anladın?
Ve kîle huve ismun arabiyyun. Hani şimdi ben sana söyledim. Seravilu acemi olunca o zaman haml hakikaten o da hamile ala muvazeni. Ama seravilu eğer Arabi ise o zaman muvazene hamletmek uygun değil. Çünkü seravilu zaten yabancı değil ki, seravilu Arapçadır. Ha, Arapçadır. Bir de cemiyet de yoktur. O zaman ne cevap vereceksin? Biz diyeceğiz arkadaş orada biz o öyle yapacağız ki cem, sanki cem yapacağız. Sanki öyle kabul edeceğiz. Seravilu müfredi sirvalettir. Zaten gerçi sirvalet yoktur. Yani İbn-i Hacib'e göre sirvalet yoktur. Yani biz farz edeceğiz. Hani şimdi seravilu bizim lügatte bildiğimiz seravilu o elbisenin ismidir. Elbisenin ismi. Ama biz bunun cemiyetini böyle tekellüfle sanki cem olduğunu şey ispat edeceğiz. Nasıl? Diyeceğiz sanki hani şimdi seravil o elbisedir ya. Elbise parçalardan meydana geliyor ya. Sanki öyle kabul edeceğiz. Sirvalet bu seravilu müfredi sirvalet. Yani seravil değil ki önce elbisenin ismiydi. Seravilu sirvaletin cemidir. Sirvalet bir parça. Sirvalet yani bir parça. Bir parça kumaş mesela. Seravil kumaş parçaları.
Parçalar böyle.
O seravil ki kumaş parçalarıdır, o elbiseye ismi olmuş çünkü o da parçalardan meydana geliyor.
Gelmiş.
Anladın mı? Yani orada bu sefer cemiyeti şey edecek. Cemiyeti e, şey edecek. Yani sanki cemdir ya. Seravilu cemdir. Şimdi belki Esam diyor, Esam diyor zaten sirvalet gelmiş. Güzel kamusta nakil ediyor, diyor sirvalet gelmiş. Sirvalet gelmiş. Ama Haveşi Elfi diyorlar, sirvalet gelmemiş. Sirvalet gelmemiş. Eğer sirvalet gelmişse de sirvalet aynı seravil manasında gelmiş. Belki müfred olarak gelmiş. Onun için biz burada seravilin cem olması ve müfredinin sirvalet olması ikisi de uydurmadır. Nasıl adil gibi var ya. Uyduruyor diyor Ömer'e Amir'den ma'dudur. E bu da aynı. Cemiyet e, ferezi bir cemiyettir. Sanki seravil cemu sirvalettir. Sirvalet parça. Seravil de parçalar. O seravil ki manası parçalardır. O elbise yoksa ne sirvalet var, ne seravil parçalardır. Hiç öyle bir şey yoktur. Ama seravil bizim bildiğimiz o izare isimdir. O bir elbise isimdir. Yani müfrede itlak edilir. Ha. Ve kile huve ismun arabiyyun leyse bicemen tahkikan li'ennehu ismu cinsin yutlaku al vahidi lakinnehu. Bak burada lakine var. Hani leyse bicemen tahkikan. Cem tahkik değil. İnsan diyor belki takdiri de değildir. Lakinnehu cemu sirvaletin takdire. Demek ki cem'dir takdiren, sirvalet de takdiren. İkisi de ha. E, takdiren ve ferde. Peki niye biz böyle farz ediyoruz?
Ediyoruz.
Çünkü فَاِنَّهُ لَمَّا وُجِدَ غَيْرَ مُنْسَرِفٍ وَمِنْ قَاعِدَتِهِمْ اَنَّ هَذَا وَزْنَ bu, bu, Fevail mefaal vezni enne hazel vezne bidunul cemiyeti lem yumna'a serfe. Serften mena.
Edilmiyor.
O zaman durum böyle ise kuddire hifzen lihazil kaide kuddire ennehu cem'u sirvaletin. Bak.
Bele.
Na'am. Fekennehu sanki sümmiye kullu kıt'atin mines seravili sirvaleten. Hani dedik ya o seravil parçalardır. Her bir parça ismi sirvalettir.
Bele.
Fekennehu sümmiye kullu kıt'atin mines seravili sirvaleten. Sümme cümi'at sirvaletu ala seravil. O zaman hani sirvalet bir parça, seravil parçalar.
Bele.
Aa, sonra sümme utlika alel izari. Sümme utlika ala sevbil ma'lumi.
Bele.
Sonra o seravil ki manası parçalardır, o elbiseye e, alem değil.
Alem
Yani isim olmuş. Ha işte yani sanki aslında cem'dir ha. Anladın? Tabi bizce zaten böyle bir şey yoktur. Artık mecbur kalınmış. Adil gibi öyle bir şey farz edilmiş. Ama bazıları diyor sirvalet gelmiş. Belki ferezidir. Allah'ın o zayıftır. Tamam hocam. Ve iza surife ey seravilu li'ademi tahakkuki cemiyeti, yani o tahakkuk mana vücuttur. Li'ademi vücudu cemiyeti tahkiken vel eslu fil esmai el insirafu artık fela işkale. Zaten işkal yoktur. Nakd yoktur hatta cevap kurtulmak için cevaplara ihtiyaç olsun. Fela işkale bin nakdi bi ala kaidetil cemi li yuhtaca, yani hatta yuhtaca ile tefesi anhu. Zaten ihtiyaç yoktur. Olur mu? Ona.